Cenab-ı Hak körü körüne tabiiyeti, yani herhangi bir kimseye e, konu hakkında ilim sahibi olmaksızın nehyetmiştir. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Yani tabi olacağın kişi çok iyi olabilir, çok da doğru bir şeye çağırıyor olabilir ama sen onun hakikaten doğru bir şeye çağırdığını e, ilmen e, anlayıp, kavrayıp, sorgulayıp görmeden tabi olamazsın. Resulullah bile olsa, o bile çağırırken ne diyor? Ben çağırıyorum diyor. هَذِهِ سَب۪يلِ أَدْعُ اِلَى اللّٰهِ. Çağıran Resulullah, çağırdığı Allah'a çağırıyor. Ama yine de diyor ki عَلَى basiretin. Bu kayıt orada duruyor. Yani basiret üzere gör, anlayarak, farkına vararak ondan sonra bunun gerçek olduğunu idrak ederek tabi olacaksınız. Adım adım. O yüzden dine girerken eşhedü dedirtiyordu. Ben de tanık oldum diye. Yoksa dedirtir ki ne dersen o. Tasdik ettik ki tamamdır. E, halbuki hayır, kendi şehadetini, tanıklığını yani ben de gördüm.